Ha.
Benim doğal gaz istemem.
Sen oku ya.
Evet.
Çok iyiydi ama. <laughs> Vallahi çok doğru söylüyorsun.
Evet.
Sen resmi çok testleri vallahi.
Hocam her zaman söylüyorum, çok takdir ettiğim bir kanal Flash T V. Tamamen orijinal formatlar ve orada geçenlerde bu hanımı evlendirecekler filan. Hanım geldi oturdu, adamın yüzüne de baktı bakmadı. Yani fazla incelemedi. Dedi ki doğalgazın var mı? Adam ne iyi falan. Doğalgazın yok mu? Dedi. İşte yok mu? Olur mu dedi ya doğalgazsız. Doğalgaz.
Ha.
Doğalgaz. Bıkmış ya kömür yakmaktan, odun yakmaktan. Kadın haklı.
Ah yazık.
Zaten kaç yaşlarına gelmişler. Bir adamı koymuşlar. Adam da iyi bir adam.
Kız,
İşte hoş, yakışıklı kendine göre de. Derdi adam değil. Doğalgazı var mı diyor. Doğalgaz. Ben de bunu tatlı tatlı tiye aldım. Abla alınmış. Bana giydiriyor ama çok tatlı giydiriyor. Bak görelim.
Benim doğal gaz istemem suç mu? Ben onu soruyorum o Okan Bey'e. Ben kendisini tanımıyorum. Ben burada programa geliyorum. Başka programlara sıçramak istemezdim. E bir yerde görünmek başka, on yerde görünmek başka. Senin reklamını yapıp da para mı alıyorsun oradan diyorlar. Hadi bakalım.
Nereden?
Evet, nereden nereye gidiyorum? E, şimdi öyle diyor millet.
Okan'dan mı?
Gelsin bir köye gidelim. Alsın o da bir ev, ben de alacağım bir ev. Kömürlü olan yerde yaşayalım ikimiz de.
Okan'la köye mi gidiyorsunuz?
Gelsin, hani o diyor ya benim doğalgaz istediğim çok görmüş o şimdi. Ama şimdi doğal, eğer o olay ama kendi kendi doğalgazsız mı yaşıyor da beni şey.
Çok görmüş değil. Yani olan bir olayı anlatmıştır bizim yayındaki. Kız bana ne kızıyorsun? Git Okan'a kız. Evet.
Şimdi evet, her yer doğalgaz.
Stüdyosu da doğalgazlı.
Ya ki o, o gidecek mi bakalım doğal geri kömür yakabiliyor mu bu çocuk?
Her yeri doğalgazlı. Gidelim soralım o zaman.
Gelsin buraya.
Ne?
Buraya gelsin, Flash T V'ye gelsin.
Buraya gelsin.
Buraya gelsin.
Gelsin hakikaten.
Çağırayım onu, çok meraklıyım onu görmeye.
Çok, o bizim programı çok seviyor. Flash T V'yi çok seviyor Okan Bayülgen gerçekten.
Ee, severseydi gelsin. Ha.
Severse gelsin.
Gelsin burasını severse, ikimiz anlaşalım yüz yüze bakalım. O gidecekse, o giderse yakarsa kömür ben de yakacağım.
Aa!
Evet abi. Çok haklı ya. Bir de bu doğalgaz doğalgaz hocam çok fenayız ya. Hamam gibi evlerde yaşıyoruz ya. Çok ısıtıyoruz, çok ısıtıyoruz.
Zam da geldi.
Isıtıyoruz.